Hepinize yepyeni videodan selam dostlarım, ben Selin. Bugün sizlerle birlikte craftrise skywars oynuyoruz. Zaten fix olarak <laughs> craftrise hep skywars oynuyoruz. Başka bir şey yok. Ee, bugün sizlerle beraber tekrardan bir pack. Kanalımın ikinci pack videosu bu arada ve ikisi de uzun zamandan sonra tekrar geldiğimde çekiyorum. İkisini de. Bunu da böyle fix olarak yapmayı düşünüyorum. Ne zaman uzun bir süre şey olmasa tekrar geri gelip bunu yapacağım. Buna da okey miyiz? Okeyiz. Okey lafı niye? Okey lafı peki. Okey kelimesi çok dilime dolandı. Her şey okey miyiz? Okeyiz falan yapıyorum. Bunu geçelim, o çocuğu kaçırdık. Şurada birileri kapışıyor. Hiç onlara bulaşmadan şunları alsak derken o bana bulaştı. Mehmet o nasıl nick? Aa, ölüyordum bu arada. Şuradan kaçsam peşimden geliyor hayvan gibi. <gasps> Bir şey diyeceğim. Map'te niye her yerde birileri var? Bu birileri, insanlar P P atarken nasıl konuşabiliyor? Anlamadım şu an. Ne bileyim bu P P YouTuber'ların, ay çok kötü çok kötü, P P atarken konuşamıyorum. Biri, biri bana vururken falan. Gerçekten çok özendiğim bir şey ve o kadar şey gerektiren bir şey ki. Birine vururken konuşamıyorum. Çok büyük bir başarı. Gerçekten tebrik ediyorum buradan hepsini tekrar ve tekrar. Şuradan gidelim. Bu arada peki tam bilmiyorum ama o kadar hoşuma gitti ki bari video çekeceksem Pek'in videosunu çekeyim dedim. Ve pek, pek, bek <laughs> ve pek siyah olduğu için çok fazla anlayamadım daha. Göremiyorum çünkü peki. Yavaş yavaş gözüm alıştıkça çok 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 daha güzel gelecek ama şu an gerçekten o kadar aşık oldum ki. Şimdi şu çocuğu keselim, bir şeylerden konuşmaya başlayalım. Olur mu? Hazır mısınız chat buna? Gel buraya artık kankam, ne ölmez insansın. Tamam, bu büyük ihtimal beni biraz zorlayacak. Şuradan gidip yine kesemiyorum. Bence ben konuşmaya devam edeyim. Her türlü kaçıyor çünkü. Ve lag girdi. Mükemmelsin abi. Ya da bana girdi ya da ona girdi ya da bir şeye girdi. Hiçbir fikrim yok. Bu şeyi de anlayamıyorum. Tam bu çocuğu attık, geri dönelim ona. İşte diyorum ya. Mesela benim eskiden çektiğim videolar hani ne bileyim kız nasıl olunur? O bu şu. Böyle saçma garip garip şeyler ve gerçekten içinde o kadar konuşmayı sevdiğim video var ki. Böyle videolar çekmeye devam etmek istiyorum ama şimdi şöyle bir şey var. Şu çocuğu keseceğim artık umarım bir de. Bir de bu var. Bunun altını çiziyorum. Lütfen ne zaman Skywars girsem bana kattığı tek şey sinir katsayımın daha da yükselmesi oluyor. Şu sıralar özellikle. Hani böyle video çekmeye çalıştığım şeylerin şeyini koysam diyeceksiniz ki Selin ne yapıyorsun sen? Artık öl! Bum, öldürdük. Çok iyiyiz. Evet işte. Ben ne diyordum ya? Durun, durun hatırlayacağım. Şunları bir boşaltalım envanterimize. Şunu bunu her şeyi giyelim. Kafamdaki kalp çok tatlı bu arada. Şu çocuğu kesebilir miyiz? Az kişi kalmışız. Keseriz ya, gideyim mi yanına? İşte ne diyordum, ne dediğimi unuttum. Allah'ım Allah'ım çok heyecanlandım. Ve kendi kendime konuşmayı çok özlemişim. Bunu sakın yanlış anlamayın. Öbür parta geçelim, devam edeceğim. Haydi gidiyoruz.
Evet. Yine geri geldim. Aslında geri gelmedim. Bunu artık dememem gerekiyor. Geri gelmedim. Zaten buradaydım. İkinci parta geçtik. İkinci parttan merhaba. Buraya kadar izleyen varsa eğer yoruma bir şey yazmasın. Değil mi? Belli etsin kendini, izledim tarzı bir şey yazsın. Hoşuma gider ya. Bunu genel olarak açıp kapatıyorsunuz. Anlamıyorum ki, bağırmamdan bir şeysiniz. Bundan önce bir video çektim. Ve çektiğim videoda inanın ki o kadar ruhsuzum ki. Şu yorumlarınıza çok takılıyorum. Selin artık bağırma, Selin artık çığlık atma. Selin neden çığlık atıyorsun? Selin şunu yapma, Selin bunu yapma. Düştüm sandım, çok korktum. Çok kötü. Ne yapayım, böyleymiş. Yapabileceğim bir şey yok ki. Kendim çok kasınca da daha kötü oluyor. Şurada biri var. Oraya kadar gitsem bence beni alır. Geri dönerim. Şurada bir yerde bütün chestleri kim kırdı ya? Ne yapıyorsunuz? Çocuğa gidelim. İşte hiç anlamıyorum. Bunu... <laughs> Evet. Bundan önce yani bu üç ay, dört ay pardon dört ayın öncesinde çektiğim videolarda nedense ben atıyorum çok şey şöyle böyle diye hani bazen bir şeyler söylüyorum ya. İnsanlar nasıl üstüne alınıyor görmeniz gerek. Ne linçler yedim ben o videolardan ya. Bir şey çekiyorum atıyorum, ne diyorum biliyor musunuz? Yok şu şöyle yapıyor, hiç aklıma bir örnek gelmedi şu an. Değil mi? O yalan söylüyor diyorum atıyorum ama yalan söylüyor. Başka hiçbir şey geçmiyor cümlede. Selin bu ne? Selin ne yapıyorsun? Selin bu ne? Bundan bahsediyor kesin. Selin şu, bu buna nasıl laf atabilir? Yok anlamıyorum ki arkadaşım, niye bu kadar alınıyorsunuz? Pamuklar içinde mi büyüdünüz? Pamuklar içinde sarıp mı şey yapalım sizi ya? Çok sinirleniyorum. Bak yine konuşuyorum sadece. Birine diss attım ya da bir şey yaptım yok ki. Raufai gibi bir abim varken sizce birine diss atabilir miyim? Direkt başımda bitiyor bir şey yapınca. Çocuğu çok güzel atmadım mı konuşurken bu arada? Öğreniyoruz yavaş yavaş, oynarken konuşmayı öğreniyorum be. Olacak, bunu da yapacağım. Bu arada kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı ya da abone değilseniz de abone olun. Bir şey yapın işte. Bunu hiçbir videomda neredeyse söylemedim şu zamana kadar. Ama like atın. Like görmek çok hoşuma gidiyor. Ki büyük ihtimal bu videoyu dört ayın sonrasında attığım için az izleyen olacak. Ama olsun, biz biz bize yeteriz. Sizi çok seviyorum. Şu çocuğa şuradan gidip şu çocuğu öldürmeyi çok istedim şu an. Gelsene kankam. Niye yaktın ki şimdi beni? Çok üzücüydü. Bir şey değil mi? Bu çocuk bizi keser. Kaçamadım. Çok kötü bug'a girdim. Bir şey oldu orada ya da olmadı. Fark etmedim. Elma çok güzel değil mi? Pekteki ağlayacağım şimdi. Of <laughs> çocuğu çok güzel atladım mı? <laughs> Ay, mapler çok büyük işte, dediğim gibi hiç kimseyi göremiyorum. Ya ben körüm ya da mapler büyük. Galiba ben körüm. Anan şey ne denir bilmiyorum. Şuradan şöyle gidelim. Böyle bu maplerin eski halini hatırlayan var mı? Belki bu map eski hali olan map değildir. Tekrar yapılmış ama şu adama doğru gidelim o sırada. Burada biri daha var. Bilseydim bence bu çocuk bizi çiğ çiğ yer. İşte bak, Craftrise'ın iki tane özelliğini sevmiyorum mapler olarak. Ya çok boşluklu mapler ki aşırı boşluklu, neyin nerede olduğu belli değil. Ya da çok büyük mapleri var. Bilmiyorum, belki de olması gereken budur ama ben sevmiyorum. Ben sevmiyorum. Şimdi buna da linç yiyormuşum. Gerçekten şu YouTube'da hiçbir şey yapmadan en çok linç yiyen insan olabilirim şu sıralar özellikle.
Ya ne bileyim, Rauf'un kardeşi olduğum için linç yiyorum. Bak bunun için bile. Ne bileyim, Discord'da bir tagım oluyor, onun için linç yiyorum. Bir şey söylüyorum, onun için linç yiyorum. Küf- bak sinirleniyorum, küfür ediyorum. Onun için bile linç yiyorum ya. Ay, gören de şu çocuğu bir keselim, ondan sonra devam edeceğim. İnsan a- ölmedi. İnsanlar hiç küfür etmiyormuş gibi. Şey. <laughs> Yanlışlıkla çok garip şeyler yapıyorum. Düzeltemedim, dur. Tamam. Gören de hani hiç ya böyle sinirlenince ne bileyim çok normal davranıyormuşsunuz gibi hissedecek. Ve genellikle şey şikayet alıyorum şu sıralar. Hani böyle ne bileyim birini keserken falan fazla titretiyorum ekranı falan. Bu sırada biri var mı ona bakalım var. Craft Rise'deki pusulayı çok seviyorum gerçekten. Artı olarak mikrofonumu bozdum. Her şeyi artı olarak ekleyeceğim çünkü konuşacağım o kadar çok şey var ki. Dur. Buraya büyük ihtimal sansürlerim ya da bir şey eklerim. Çok saçmaydı. Bunu duymadınız. Kimse duymadı. Şşş, şuradan şu adama gidelim. Adam ne yapıyor peki? A F K falan mı? Merhaba. Aa. Aa. <laughs> Ya sen niye oradan atlıyorsun bakayım? Çok tatlıydı. Diğer parttan görüşürüz. Diğer parttan görüşürüz. Gidiyoruz hadi. Ay. Evet. Son parttayız. Artık bu son part olsun. Gerçekten tüm şansımı bugünlerde kullanıyorum zaten. Bu da son part olsun. Büyük ihtimal bundan sonra bir video daha çekerim. Video çekince bir sürü video çekme kararı aldım. Neden diye sorun bakayım. Çünkü başka bir zaman video çekesim hiç gelmiyor. Ben çekmiş. Dur. Konuşamadım. Çok hızlı konuştum. Anladınız mı? Ben ne dedim az önce? Bari video çekesim gel, gel a, anladınız. Boş verin. Sorgulamayın. Boş verin. Boş verin. Boş verin. Tamam mı? Tamam. Şuradan arsaya gidelim. Map çok dolu gözüküyor. Map çok sevimli değil ama yine çok büyük. Aşırı büyük. Şuradan gidelim. Şurada bir çocukcağızımız var. O çocuk bize ellemeden chest açabilir miyiz sizce? Hadi bakalım. Üçe kadar sayıyorum. Bize elleyecek. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Ellemedi. Hayret lan. Ay çıplak. Keser miyiz? İlk defa hayatımda sanırım bu kadar çok ok tutturdum. Hem de arda arda. Ve adam kestik. Çok iyiyiz. Şu an alkışlayın, çekin, bir şey yapın. Herhangi bir şey. Bu çocuk ne yapar? Ne yapar? Ne yapıyorsun sen? Tamam kestik. Hiç sıkıntı yok. Sinirlenmeme değmezmiş. Şuradan gidelim. Şurada bir çocuk var. Bu da çıplığa benziyor. <laughs> Lan. Çok bağırmaya başladım. Farkındayım. Bir an enerji şeyim gitti. Neredesin enerjim ya? Bu çocuk vurmaya devam edecek mi? Oltam yok, bir şeyim yok benim. Gider misin başımdan? Şuradan şöyle bir şey yapsak. Kaçtım. Kaçmadım ki, duruyormuş çocuk. Bayağı kaçmış olduk ama değil mi? Chatten Selin yazıyor. Efendim. Heh. Söyle bakalım. Ay çok tatlı durmuyor mu şu an? Baksana tipe. Orada tekstür pek çok güzel. Kimse aksini iddia edemez. Nasıl gerçek değil? Sensin lan gerçek değil. Kullandığım iki nick var. Dede ve Selin D'ye ki Selin D'ye geçmeyi düşünüyorum. Peki peki ikisi de denk gelip bu kadar direkt net yemem. Allah'ım aşırı rezil. Çok kötü, çok kötü. Bu kadar güzel oynamayın. Ben çok eziliyorum sizinle birlikte. Lütfen. Lütfen bu kadar güzel oynamayın. Lütfen. <laughs> Bence biz bunu kesemeyiz. Ne yapalım?
Gidelim mi? Git, gidelim gidelim. Etrafta dolanalım o zaman, ben bir şeylerden konuşayım. Nasıl fikir? Hep yaptığım şey zaten. Evet işte arkadaşlar. Ee, üç dört aydır video atmıyordum ama artık geri döndüm. Uzun lafın kısası. Eskiden öyle bir sürü video çekiyordum, hatırlarsınız, böyle absürt içerikler. Onu şimdi çekmeli miyim çekmemeli miyim bilmiyorum. Galiba bunu söylemedim daha demin. Ha, anlamıyorum. Bir, bir kesim diyor ki Selin çekme, bir kesim diyor ki Selin çek. Böyle saçma saçma videolar çek. Ben ne dedim? Ama bilmiyorum, anlamıyorum ki artık. Kime göre hareket etsem, neye göre hareket etsem, tam kendi istediğimi yapmalıyım ama ve bu çocuk neden böyle? Ona mı fotoğraf dedi, bana mı fotoğraf dedi? Konuşurken şey yapmak istemedim ama hadi bakalım bize sayılalım bana demiş. Mutlu oldum. Ya salıyor. Çok tatlısın Mustafa Doruk. Teşekkür ederim saldığın için. Doğru okudum değil mi ismini? Dur bakalım bakalım. Mustafa Doruk. Evet, Mustafa Doruk'muş. <laughs> Teşekkürler saldığın için. Çok teşekkür ederim. Çok sevimlisin. Ve videolarımda bana salan insanları görünce çok mutlu oluyorum. Bu arada skinimi değiştirdim. Evet, çok güzel. Biliyorum. Farkındayım bunun da. Şimdi çocuğun yanına gitsek bu çocuk bize eritecek. Ne yapalım? <laughs> Ne olur sal bana. <laughs> Böyle mi seçeceğiz bir de? Tamam. Haydi. Aa. Hayır. Hop çektim. Tamam. Bu chatte yazan yazıdan nefret ediyorum. Bunu bir gün halledeceğim, tamam mı? Tamam. Evet, şimdi benim gitmem gerek. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Öpüyorum çok ve bay bay.